Şey, bir şey duymadınız değil mi çocuklar? Neyse evet, şimdi herkes bugün resim çiziyor. Alın bakalım, resimleriniz bittikten sonra hepsini tek tek inceleyeceğiz.
Ne çiziyorsun güzel şey?
Ben kendimi prenses olarak çiziyorum. Git başımdan.
Hı? Aynaya hiç bakmadın galiba. Senden olsa olsa Mahmut amca olur. Saçını çizeceğine önce bıyıklarını çiz.
Ne diyorsun be sümüklü çocuk? Uzak dur benden.
Hı, sen ne çizeceksin? Ben araba çiziyorum. Bu sınıfın bad boy'u. Bundan iyisini yapabilir misin? Yapamazsın. Hem zaten benim abimin arabası da var. Abin kaç yaşında? on dokuz. Benim abim senin abini döver. Ha tabi tabi, o zaman benim babam da senin babanı döver. Sus lan pede.
Herkes önüne odaklansın. Evet çocuklar, çizimleriniz bittiyse ne çizdiğinizi anlatın bakalım.
Öğretmenim ben araba çizdim. Hem de uzay gemisi gibi.
Öğretmenim ben de prenses çizdim. Saçları uzun ve güzel.
Sen bir gülen yüzü hak ettin.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Sana da bir gülen yüz.
Sticker'ı kaptım, haberin var mı? Ben de seni çizdim öğretmenim, bak. <laughs> Çok benzedi bence.
Yani benzemiş, burnu biraz büyük yapmışsın ama fena yani olduğu kadar. Yani güzel, sana da sticker şimdi yapıştı. Efekan, Efek... Ha!
Anne! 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 Ben al beni okula gitmek istemiyorum ya.
Efekan ne yapıyorsun? Çocuğum yapma, gel buraya.
Galiba kafam sıkıştı.
Gel buraya. Ay.
Ha?
Ay. Aa, şuna bakın. Altına işemiş.
Çocuklar birbirimize dalga geçmiyoruz.
Tamam öğretmenim.
Sabrımı zorluyorsun Efekan. Ama ben iyi bir öğretmenim. O yüzden sana hep iyi davranacağım. Şimdi yedek kıyafetlerini getiriyorum. Arkadaşlar dalga geçmek yok. Yedek kıyafetlerini getirdikten sonra güzel güzel kaldığımız yer...